Aa, sen ne yapıyorsun oğlum?
Vallahi baba antrenmandan geldim, yorgunum. Bunları düzenleyeceğim şimdi.
<laughs> Sen boksa mı gidiyorsun?
Evet, yeni mi öğreniyorsun baba? Allah Allah.
<laughs> Eee oğlum zamanında ben ne boksördüm ya. Kaç kişiyi knockout yapmıştım. Ver bakayım şunları bana. Ver.
Ya al.
<laughs> Ben kaç kişiyi knockout yapmıştım oğlum biliyor musun? <laughs> Hadi gel. Gel. Ya gel çekinme oğlum gel. Gel hadi çekinme gel.
Emin misin baba?
Eminim oğlum gel.
Vallahi eminsin.
Hadi vur.
Emin misin?
Vur. Hadi vursana bana. Hadi hadi.
Baba. Baba kalk baba, yaşıyor musun baba? Baba.
Sen bana mı vurdun?
Sen istemiştin baba.
Babana el kaldırmak ha?
Sen sen. Ha, hayır.
Babana el kaldırmak ha?
Hayır. Baba. Gidiyor musun?
Evet işe gidiyorum Beyoncé.
Bir şey unutmadın mı?
Yo bir şey unutmadım. Öğle yemeğimi de aldım bir şey unutmadım.
Bana bir şey bırakmayı unutmadın mı?
Ne unuttum ki ben?
Evde bir kuruş para yok.
Ya canım iş yok ki kazanmıyoruz ki.
Sigaraya mazota param var, eve para bırakmaya paran yok değil mi?
Ya yeter ya yeter. Hiç anlayışın yok senin. Ya anlayışsızsın sen.
Allah Allah! Anlayıştan konuşması gereken son insansın sen. O senin elinde tuttuğun öğle yemeğini kim yapıyor sana? Ayak budumdan kesin mi yapayım ben sana?
Ya bana bak delirtme beni ha.
Ha ne oldu, ağlayacak mısın yoksa? Ağla bir de, ağla.
Ya senin dilin kadar uzamış.
Şuna bak şuna bak, sen küfür etmeyi de mi öğrendin ya? <laughs>
Ya delirtme diyorum kadın.
Muhittin, Muhittin babam beni dövüyor. Babam dövüyor beni, gel. Bak çocukları uyandırırım ha.
Varoşsun sen.
Çek git gözümden be. Ben kendim çalışıp kendim kazanırım paramı.
Varoş, varoş kadınlardan.
Senin aman varmış. Ne oldu oğlum sana böyle üzgün üzgün oturuyorsun? Of, çok sıkıldım anne ya. Hmm, canın sıkılıyor. Çok sıkıcı bir gün geçiriyorum. Boş bir günün geçiyor. Yapacak bir şey de yok. Aa, yapacak şeyin de yok. <laughs> Oğlum bak görüyorum ben buradan tozlarla bak, onları da al. Bak bak onları da al, onları da iyice süpür iyice. Boşanmışlar mı sonra? Oğlum bak o yağları bastıra bastıra yıka, bastıra bastıra. <laughs> Canı sıkılmış, şuna bak. <laughs> Yapacak bir şey yokmuş. Neymiş? Yapacak bir şey yokmuş. <laughs> Düşünsene. <laughs> Eee sonra anlat. Ama anne yoruldum ya, yeter artık. Bak kollarım ağrıdı, kollarım. Aha Mars! Bugün benim annemle gidiyoruz. Ben kazandım. Anladın mı? Sen de çalış biraz, kas yap, kas yap.
Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Gel.
Bir daha mı istiyorsun? Hadi bir anne.
Evet.
Hadi.
Ya kız çocuk mu kaldı şu anda? Hepsi terbiyesiz hepsi ya. Evet.
Aa evet evet.
Hı hı. Ya kız bu arada Muhittin nasıl?
Ha benim Muhittin mi? Kız benim Muhittin işe girdi.
Oo, vallahi bilmiyordum ben Muhittin'in işe girdiğini.
Ay nereden bileceksin kız? Fırsat bulamıyoruz ki seninle konuşmaya zaten.
Güzel, iyi mi?
İlk maaşını bana getirdi. Hepsini hepsini.
Aa, öyle mi?
Hı hı. Bir de haftaya bana söz verdi, Dubai'ye götürecekmiş beni. Hmm.
Aa, kız yemin et.
Ya ben çocuğumun üzerine yemin ediyorum ya. Bak ben yalan söylüyorsam Muhittin'in kafasına taş düşsün. Pislikler, bıktım artık sizden ya. Aynı babasının parçası var ya. Bir günde üç tane tişört değiştirilir mi? Bir günde üç tane tişört. <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Bak daha kıyafetler kurumadı. Ben artık yenilerini çıkartıp asmam lazım.
Ne oldu anne ya?
Ne o senin üzerindeki?
Temiz tişört anne, bugün giydim.
Ver bakayım şunu bana. Çıkartın üstünden.
Ama bugün giydim anne ben bunu.
Ver bakayım bana.
Bugün giydim ama anne.
Ver bakayım.
Bugün giydim ama anne.
Kirli kilo üzerinden ver, yağ kokusun artık.
Tamam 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 dur.
Ver dedim, çıkar şunu.
Tamam dur al al al. Dur tamam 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 tamam.
Deterjan satıcısının maaşını ben veriyorum valla. Gerçekten bıktım artık ben bu domuzlardan ya. Her şeyi benim yapmamı bekliyorlar. Ben günde üç defa makineyi çalıştırıyorum ya. Bu makinenin ağzı olursa konuşur da bağırır da burada size. Bıktım artık ya. Bir karınızla evlenin. Karınızla evlenin, yüzünüze tüküreceksiniz. Sonra her şey bana kalacak. Ben artık hissediyorum. Ay kız bir kahve molası vereyim. Sonra bakayım kalkıp ne yapacağım. İşten bitmiyor ki.
Hatun! Hatun! İş yerinden eşyaları getirdim. Şunları yıkayıver. Anne.
Ciddi misin? Kız ciddi misin? Abo.
Ben Mert'lere gidip geliyorum, tamam.
Tamam tamam gittik git.
Tamam.
E kiminle aldatmış? Ben zaten biliyordum onun aldatacağını. Bak ben aralarında bir elektrik hissetmiştim zaten.
Anne. Ben doğum gününe gidiyorum. Doğum günü çağırdılar. Arabayı alıyorum, tamam.
Bekliyordum da. Bekliyordum zaten onu, anlıyor musun yani? E kız peki eşine dedi o duruma? Gözlerinin önünde yapmış bir de. Abo. Zaten tüm mahalle tanıyor o kızı ya.
Anne iki günlük Bodrum'a hemen gidip geliyorum, tamam.
Herkesin dilinde dönüyor, herkesin dilinde.
Tamam.
Ay kız sen bugün neler anlattın bana ya. Ben şoka girdim. Ben şimdi uyuyamam ki gece. Ben hep bunu düşünürüm. O Hasan'ın yüzüne tüküreyim ben. Gevşek suratlı. Yeygaz. İyi tamam tamam hadi. Ben de bakayım benim Muhittin nerede? Hadi bay bay. Alo Muhittin. Neredesin sen? Bodrum'da mı? Ben mi izin verdim? Hemen eve gel Muhittin. Çabuk.